Merhaba arkadaşlar, benim adım Öykü ve bütün çok güzel maceralar. Adım Oyun Hamuru Üretim Fabrikası.
Woohoo!
Şimdi size çikolata yapacağım mavi oyun hamurundan ve turuncu oyun hamurundan.
Yap bakalım hadi Öykücüm.
Çikolatanın önce poşeti ve çikolatalar.
Evet.
Bisikletler çikolatanın durması için sayıya saplayacağım. Arkadaşlar şimdi önce önce üstü şekilli yapacağım.
Hı hı.
Biraz kopartalım. Yuvarlayalım, yuvarlayalım, olacak. Biraz yuvarlayalım, yuvarlayalım.
Oyun hamurlarının markası ne Öykücüm? Play-Doh değil mi?
Evet. Şimdi çikolatanın üst, üst kısmına biraz kutlatmalıyız. Şöyle biraz yapıştırmalıyız.
Tamam.
Şimdi onu şöyle yuvarlak. Sonra üstüne iki çikolatayı koyalım.
Çok güzel oldu.
Bitmedi. Poşetini yapacağız. Biraz hayır indirdikten sonra işte çikolatam.
İçi fındık dolgulu mu?
Hı?
Misket dolgulu çikolata oldu. Çok güzel.
Evet, açalım bir yiyelim. Çok tatlıdır umarım tadı.
İnşallah. Yedin mi?
Limonlu.
Aa, ne güzel.
Ay düştü kalın.
Tamam, kalsın aşağıda. Şimdi başka neler yapacaksın anlat bakalım.
Şimdi de bir dinozor yapacağım.
Hmm, bak orada senin ne güzel zürafaların var. Sonra balinaların var, yıldızların var, kelebeklerin var.
Dinozor bir buldum bir şey bulayım. İşte timsah, bir dinozor gibi şekillendirmeyi çok biliyorum ben.
Timsah. Tamam, başka renkler de kullan.
Çünkü daha önce dinozor çizimini izlemiştim.
Hmm, ne güzel.
Yalnız işte biraz ben iyi güzel. Güzel. Şimdi dinozorun kafasını yapacağız. Üstü küçük dinozor yapacağız. Sonra üstüne şunu koyacağız.
Bakalım.
Önce dinozorun kafası.
E, timsahın niye kullanmadın?
He?
Timsah.
Timsah ön, önce önce kafasını yaptım. Sonra da bir tane daha yapacağım. Biraz daha metin turuncu burada zaten.
Tamam, bütün hepsini tek tek acaba denesen mi açıp? Yıldız nasıl duruyor, balina nasıl duruyor, işte zürafa nasıl duruyor, kelebekler, midyeler.
Ama kelebek olmaz, çok büyük. Ben daha önce denemiştim onu.
Hadi dene ama arkadaşların da görsün. Olur mu? Öykücüğüm.
Olur.
Hadi bakalım hamurlarımızı açalım. Bir sürü renk hamurumuz var.
Önce
Renkleri say istersen, hangi renklerimiz var?
mor, pembe, yeşil, mavi, yeşil, Sarı ve pembe mor.
Evet, lacivert ve turuncuyu unuttun ama. Söylemeyi unuttun.
Ben onları açmıştım. Bunu da yapacağım birazdan.
Tamam.
Zaten o lacivert kullanacağım birazdan. Ağzını lacivert yapacağım.
Şimdi hamur aç bakalım merdaneyle.
Bunun için bunu alacağım. Zaten timsahın şekli yeşil olacak. Yeşil yapalım.
Ama timsah evet yeşil olur değil mi?
Olsun.
Turuncu Play-Doh hamurunu sağ tarafa koyar mısın benim için? Teşekkür ederim. Teşekkür edilince ne deniyordu?
Sağ ol.
Rica ederim.
Rica ederim falan.
Bir şey değil de diyebilirsin.
Şey değil. Diğer malzememle de açayım.
Evet. Onunla timsah yapıyoruz değil mi?
Evet. Aynı şekilde de merdane aldım çünkü. Hazır. Yaptım. Şimdi koyayım.
Birazcık daha bastır.
Bileyim şimdi. Çıkartayım.
Çıkart bakalım. Öyle yapmasaydın keşke, masada bıraksaydın. Yukarı kaldırma bir dahakine, tamam mı? Aferin.
Şimdi timsahın gözleri.
<laughs> Kocaman gözlü oldu.
Evet, tabii ki kocaman gözleri. Azıcık bastırmalıyım yapışması için. Fakat çıta, çıtabilir.
Evet. Hı hı, olsun.
Biraz bastırayım bunu da.
Tamam.
Şimdi ağzını yapmam için. Tamam tamam.
Şimdi yıldız yap, kelebek yap bakalım.
Şimdi diş yapmak için aynı yerinde kullanacağım ve bunun için az.
Ama dişler beyaz olur.
Bu sefer aynı diş yapacağım.
Gül bakalım, dişlerin ne renkmiş? Beyaz.
Ama bunun dişleri, timsahın dişleri biraz aç gözlü oluyor ya. Ben
Aç gözlü olduğu için, her şeyi yediği için dişleri kararmış mıdır diyorsun yani?
evet.
Hmm, çok mantıklı.
Dişlerini koyuyorum. Koydum. Bu da karnı.
Evet.
Tamam, dişleri de. Bunu da düzü olarak yapacağım. Yani düzünün alt kısmı olarak kaş yapacağım.
Hı hı.
Şimdi gözünün üstüne
Öykücüğüm, mavi Play-Doh hamurunu biraz daha başka tarafa koyar mısın? Gözüksün.
koydum.
Teşekkür ederim.
Yaptım işte dinozorumu.
Çok güzel oldu.
Ayağını da yapayım. Daha çok beğeneceksiniz.
Evet. Ayaklar nasıl olur? Düz olur. Heh. Evet, uzun olur.
Yunus renkli. Aa, yıldızın balığını.
Evet, bozulmamış. Ne güzel.
Ama kurumuş.
Kurumamıştır ya.
Az kurumuş.
Bir şey olmaz.
Tamam koyayım bu yıldızı. Bu çok sert. Ben bir alacağım. Önce tırnağı
Aç bakalım pembe hamurumuzu.
açacağım. Merdanemi alayım. Oy Yunus.
Ay dikkat et.
Yunus'un kafası. Önce de Yunus'un gözünü yapmam için burada da yazdım. Ve pembe bir mor bir yuvarlama yazdım. Ah, ve yapmam için üstünü de kapatayım. Şöyle alayım. Sonra daireyi açmam için biraz koyayım. Biraz. Tamam, yeter oldu. Böyle zaten biraz küçük büyük koydum.
E, balina ile Yunus yapmayacak mıydın?
Bak, yapacağım. Balinanın havasını yapıyorum.
Hadi, ha, ama öyle ayrı ayrı yapmak zorunda değilsin halacığım. Bak senin balina ve Yunus şeylerin var.
He?
Aç büyük çene. Daha çok açmalısın. Öbür, öbür renkli acaba karıştırsan mı? Yanında var ya sarı.
Hı? Hı?
İki tane sarı var. Açmışsın bak yarım.
Hı?
Heh, evet ikisini karıştır. Bak bir de önünde de var bir tane sarı. Onu da karıştır. Kocaman olsun. Şimdi de merdaneyle aç. Aferin. Hı? Bastır bastır bastır.
Hayır.
Tamam.
Kurutmasın bari.
Hadi Öykücüğüm devam et. Yunus yap bakalım şimdi de.
Şimdi bu anneciğim.
Balinamız hazır.
Yunus'u da yapacağım. Yunus bu da da
Yunus başka renkle de yapabilirsin.
bu sarıyla.
Maviyle de yapabilirsin. Yunus mavidir.
Ah, mavi değil.
Hadi bakalım. Aç bakalım güzelce. Hı. Ne oldu?
Senin burnuma geldi.
Çıkart bakalım. Koy yerine.
İşte.
Çok güzel oldu.
Şu ağzını biraz düzeltelim.
Aferin.
Kapat.
Tamamdır.
Bay bay.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Yeah.
Söyler misin güzelce?
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.